Ayvalık, Altınova, Kazan mevkiinde 4+1 satılık villamızı birlikte gezelim. Bakımlı bahçesi, güzel peyzajıyla verandamız sizi karşılıyor. Şimdi içeri girelim. Amerikan mutfaklı geniş bir salonumuz mevcut. Akşam yemeklerinde hem misafirlerinizle sohbet edip hem manzarayı izleyerek zeytin ağaçlarının karşısında hazırlıklarınızı yapabileceğiniz dairemizin. Burada da bir odası mevcut. Yatılı misafirleriniz ya da çalışma alanı olarak kullanabileceğiniz geniş, ferah bir odası mevcut. Burada misafirleriniz ve sizin için bir banyo ve tuvalet kullanım alanı sağlıyor. Burada yapılmış gömme dolapları rahatlıkla eşyalarınızı depolama alanı sağlıyor. Yukarı çıkalım. Üst katta da 3 adet oda mevcut. Aydınlık, ferah, geniş odaları mevcut. Panjurlar elektronik sistemli, kapılar sürgülü. Bu odada ebeveyn banyosu da var. Balkondan ferah etrafı izleyebileceğiniz, önü açıklık, huzur içinde bir akşam yemeği ya da dostlarınızla sohbet alanı için balkonu kullanabilirsiniz. Balkona iki giriş mevcut. Ebeveyn banyosu sizler için kullanıma uygun. Burada yine ferah başka bir oda. Yine sürgülü kapılı balkonlar, elektronik panjurlar. Burada geniş başka bir mevcut banyo daha sizin için kullanıma açık. Misafirlerinizi ya da kendi özel hayatınızda kullanabileceğiniz. Villamız satışa hazır. Eğer siz de satın almak, dostlarınızla ve ailenizle huzurlu zaman geçirmek isterseniz beni arayabilirsiniz.